Kavga yok.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Hocam merhaba.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Başsavcımız, Başsavcı Bey.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Mustafa merhaba. Cumali merhaba. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Özledik ya sizi. Vallahi futbolsuz hayat, futbolsuz hayat çekilmiyor hocam.
Hocam böyle alalım sizi. Evet.
Hakikaten ben heyecan istiyorum herhalde.
Şöyle geçelim biz de.
Yani kaç hafta oldu? Boş.
Yaklaşık bir ay.
Bir ay oldu. Emin ol yani özledik. Onun için sizin başarılarınız artık şehre bir heyecan versin. Bizim iş performansımız da etkiliyor. Yani takım yendiği zaman, yenildiğiniz zaman da zaten o hafta bak şehrin her şeyine mesulsünüz. Yani yenmenizin şehrin her tarafına katkısı var. Yenildiği zaman da modumuz düşüyor. O da sizi aşırı motive etmesin de. Arkadaşlar hoş, yani il dışındaydınız, hoş geldiniz. İş yeni bir süreç başlıyor. İkinci dönem. İlk dönem arzu ettiğimiz bir durumda lig bitti. İlk dönem için. İkinci periyot başlıyor. İnşallah aynı anlayışla, aynı heyecanla yeni ekiple beraber, teknik ekiple beraber inşallah bir nihayete güzel bir şeyle erdireceğiz. Size güveniyoruz. Güzel bir süreç olduğunu söyleyebilirim.
Sezon başından beri, ligin başlamasından bu yana sürekli yanımızda olduğunuzdan dolayı ben yönetim adına, futbolcularımız adına, teknik adına, Urfa adına size özellikle teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İnanıyoruz birlikte bu heyecanı sizin desteğinizle, bizim Urfa'daki yöneticilerin desteğiyle hep birlikte bizim futbolcu kardeşlerimiz, yönetim, teknik ekiple birlikte sezon sonunda Allah nasip ederse şampiyonluğu da bizde. Bu sizin verdiğiniz destekten dolayı, desteğinizden dolayı ve mücadelenize hediye etmek isteriz. <laughs>
Bravo Mustafa abi. Helal olsun. Bir tane daha yok.